Merhaba, ben Ali İhsan Olgun. Minimum verimden maksimum verime ulaşıncaya kadar santrifüj pompa sektörü, teknolojik imkanlar, bilgi ve tecrübenin ışığında tamir bakımdan işletme odaklı bakıma kadar bir dizi bakım uygulamalarını hayata geçirdi. Şimdi tarihsel sıralamasını dikkate alarak sizinle birlikte bakım uygulama ve kültürlerine bir göz atalım. Dünyada santrifüj pompaların üretilmesi ve piyasaya sunularak kullanıma verilmesi sonrası doğal olarak tamir ve bakım ihtiyacı ortaya çıktı. Motopomplar arızalanıyor, yerinde müdahale ile çalışır duruma getirilmeye çalışılıyordu. Üstelik işi yapabilecek insan sayısı yok denecek kadar azdı. Su, acil ihtiyaç, buna karşılık pompaların bakım ve tamir süreleri bu ihtiyacı karşılamaktan uzaktı. Son kullanıcı açısından bakıldığında zaman kayıpları, iş gücü kayıpları, üretim kayıpları gibi oldukça sıkıntılı bir süreç yaşanmaktaydı. Tamamen üretim kayıplarını engellemek odaklı bakıldığı bu dönem için verimlilik söz konusu dahi olamazdı. Bir süre sonra son kullanıcı kişi veya işletmeler arızalanan pompa ve motor parçalarının tamir edilmesinin sağlıklı sonuç vermediğini, yenisiyle değiştirilmesinin daha avantajlı olduğunu tespit ederek reaktif bakım uygulamasını tercih etmeye başladılar. Bu arada piyasada teknik eleman yetişmeye kısmen başlamış, büyük işletmeler kendi içerisinde bakım atölyeleri oluşturmaktaydı. Amaç, imalat aşamasındaki duruş sayısını ve duruş süresini minimumda tutmaktı. Böylece zaman kaybı, iş gücü kaybı, üretim kaybı gibi olumsuzluklar bir nebze de olsa giderilmeye çalışılıyordu. Yine de yeterli düzeyde tatmin edici bir sonuç elde edilemedi. Beklenmedik arızalar azalmakla birlikte ciddi maddi kayıplara yol açmayı sürdürmekteydi. Zorunlu duruşların neden olduğu maddi kayıplar yeni arayışlara neden oldu. O dönemde en akılcı yöntem olan önleyici bakım uygulaması hayata geçirilmeye başlandı. Bakım atölyesinin kendi tecrübesi ve imalatçıdan alınan bilgiler ışığında öngörülen sürelerde çalışmış parçalar değiştiriliyordu. Bunun için planlı duruşlar yapılarak pompa ve motorların önemli görülen parçaları gözden geçiriliyor, arıza yapmadan değiştirilerek zaman kaybı, iş gücü kaybı, üretim kaybı gibi olumsuzluklar ortadan kaldırılmaya çalışılıyordu.
Bu yöntem petrol sektörü ve enerji sektörü gibi duruş maliyetlerinin yüksek olduğu sektörlerde günümüzde de hala uygulanmaktadır. Elektronik akıllı cihazların keşfi ile insanın ölçümlemesinin mümkün olmayacak kadar hassasiyette ve hızda ölçme ve değerlendirme imkanına kavuşuldu. Bu gelişmelerle kestirimci bakım kültürü oluşmaya başladı. Titreşim ölçümü, eksen ayarlama, yağlama ve yağlama kalitesi takibi, ses ölçümü, sıcaklık ölçümü gibi cihazların kullanımı yaygınlaşmaya başlandı. Bu cihazlarla elde edilen verileri inceleyen uzmanlar, malzeme bakımı ve değişimi gibi konularda daha faydalı sonuçlar üretmeye başladılar. Parçaların gerçek zamanında değiştirilmesini sağlayarak malzeme ömrü artışına, stok ve işçilik maliyetlerini minimize edilmesine maksimum katkı sunuldu. Böylece kestirimci bakım kültürü sektöre damgasını vurdu. Artık stok maliyeti, işçilik maliyeti, malzeme ömrü, verimlilik önemle incelenmeye başlandı. Aklı önceleyen uzmanlar olarak maksimum verimlilik ilkesi doğrultusunda ilerlendi. Bilimsel veriler ışığında sorgulama sürdürüldü. Verimliliklerimiz ne düzeyde, neleri doğru yapıyoruz, neleri yapamıyoruz gibi. Doğru cevabı bulmanın yolu ise proaktif bakım kültürü ile mümkündü. Mevcut sistem verilerinin ne olduğunu ve bakım yönetiminin hangi seviyede olduğunu anlamakla başlanıldı işe. Kestirimci bakımdan farklı olarak işletme verilerinde, yani debi, basma yüksekliği, güç gibi verileri de kayıt altına alarak verimliliğe yansıması araştırıldı. Verimlilik artışının maksimum seviyelere çıkarılması hedefi proaktif bakım kültürünün temelini oluşturuyordu. Bu amaçla 7 gün 24 saat izleme, kontrol, analizler hayata geçirildi. Bir başka bakım uygulaması ise benim de tercih edilmesini önerdiğim uygulama olan işletme odaklı bakımdır. İşletme odaklı bakım, proaktif bakım kültürüne işletmenin dahil edilmesiyle gerçekleştirilir. Yani pompa sistemin projelendirilmesinden şu anki işletme aşamasına kadar Tüm bileşenler bu yapıya dahil edilmiştir artık. Uygulanması gereken en mükemmel bakım kültürü ve uygulaması işletme odaklı bakımdır. Santrifüj pompa sistemlerinde 7 gün 24 saat izleme, kontrol, analizler sayesinde enerji maliyetleri, malzeme ömürleri ve stok maliyetleri, personel maliyetleri, satın alma süreç maliyetleri, işletme maliyetleri, bakım maliyetleri tüm detaylarıyla incelenir ve analiz edilir. Toplam maksimum verimlilik işletme odaklı bakım sayesinde hayat bulur ve sürdürülebilirlik kazanır. İşletme odaklı bakım kültürüyle maksimum verimliliği yakaladığımız sistemlerde dinamik optimizasyon uygulamasını da ihmal etmemeliyiz. Bu sayede verimlilikleri her zaman maksimum seviyede tutabiliriz. Başarılı, verimli, güzel bir gelecek diliyorum. Huzur ve barış yoldaşınız olsun. Sağlıkla kalın.